Evet, merhaba arkadaşlar. Sizinle yeni bir videomuzla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ı yükledim. İlk defa oynuyorum. Yani sizinle deneyim dedim. Ne yapayım, canım sıkıldı. Aklıma bir anda bu geldi. Evet arkadaşlar, farkındaysanız Minecraft değişmiş. 1.6 1.0.6'lıktır. Onu yükledim. Diğer birazcık eğlenceli değil. Yanında amcamın oğlu ev var. Evet, ne demek istersin Efe?
Lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de bir video çekeceğim yakın zamanlarda. Yandan like, aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte geziyoruz. İlk işimiz arkadaşlar ev yapmak. Arkadaşlar birazdan size çok komik bir şey göstereceğim.
Ben yaptım oyunda.
Evet abicim. Evet arkadaşlar. Şimdi size yeni bir eşek göstereyim. Evet arkadaşlar. Şurada Minecraft'a girirken 3 tane noktasınız kılıç aletine tıklayıp
Oo.
Donkey yumurtasına basıyorsunuz. Evet, eşek yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, her neyse, sizinle bugün ne yapacağız bilin bakalım. Evet, sizinle bugün ne yapalım? Ne yapalım?
Bilmem.
Oo, güzel bir fikir. O zaman bize bir tane bundan, bir tane yeşil olsun. Bir tane de bize ne lazım? Her neyse, boşver. Evet arkadaşlar. Şunu ilk önce bir düzleştirelim. Evet. Kum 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 kum. Evet. Önce şu kumları döşeyelim.
Aslında hep bize geldiğinde video çeksek.
Olur. Evet arkadaşlar, limanımız yapmak için ilk önce böyle yapacağız. Evet. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şöyle bir tane gece aydınlık olsun. Hatta boş ver limanı, şey yapalım. Helikopterin konulabilmesi için bir tane helikopter alanı. Evet arkadaşlar. Büyük yapmalıyız ki. Arkadaşlar. Bak amcamın oğlunun dediği gibi lütfen like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Arda abi bak ayak izi.
Evet abim. Evet arkadaşlar. Evet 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 evet. Ve bitti sayılar. Ulan kış eşek. Kış lan. Bak bak. Yürü sana.
Hav.
Oğlum git sen su iç, yemek bir şey yap.
Hav.
Ha, havuz demişken yürü git havuççu bir şey yap lan. Geber. Evet arkadaşlar. H şeklini oluşturacağız sizinle.
Anam domuz.
Ortaya bir tane.
Domuzlar gelin buraya kaçma lan.
Evet, 4 5. Evet, 5 tane şöyle. 1. Ha, dur bakayım bir. 5. Bir tane de yukarı doğru kazarım, 6. 1 2 3. Evet. 2 3 4 5. Hatta bir tane koymayalım.
Allah.
Evet. E işareti oldu mu?
Hmm.
Evet arkadaşlar, H işaretini yaptık. Bir yukarıdan bakalım. Oo, gayet güzel görünüyor değil mi kardeşim?
Evet.
Evet, onun ortasına şimdi lav dökelim.
Love.
Evet.
No. What is in?
Lav. Evet arkadaşlar. Oo.
Ne? Alev. Alev değil.
Evet, alev de diyebiliriz.
Ben 90.
Hı, güzel oldu. Evet arkadaşlar, lütfen. Evet, güzel oldu. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Her neyse, burayı böyle boş bırakalım. Gören olursa gelsin. Ulan benim eşek mi renkli? Eşek! Bak. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Her neyse, boş verin. Ben kendime evcil köpek alayım en iyisi. Köpek. Köpek, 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 işte bu. Kemik nerede arkadaşlar? Kemik, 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 kemik. İşte burada kemik. Gel lan buraya. Tame, tame, sit.
Aşık oldu.
Hayır, aşık olmadı abim. Artık evcilleşti bak.
Arkanda
Evet. Adı Sit olsun. Sit gel. Gel.
kendisi.
Sit gel. Karşıya geçelim. Gel. Aa, Sit. Şimdi sen nasıl geçeceksin oğlum buradan ya? Ben sana yol yapayım, tamam mı?
Burada bir şey var sanki.
Evet, Sit gel.
Of.
Ne oldu, canın mı sıkıldı kardeşim?
Aynen.
Oo, Sit yüzebiliyormuş. Gel o zaman lan.
Hı.
Birazcık. Oğlum ne ara ışınlandın? Ha, size şunu da hatırlatayım. Siz hızlıca gidip köpeğiniz geride kaldıysa ışınlanabiliyor Minecraft'ta. Bak mesela şimdi şu ağacın üstüne çıkayım. Şimdi ışınlanacak.
Işınlanmıyorum. Ne güzel.
Görürüz. Görürüz bak şimdi.
Evet, server kastı. Evet arkadaşlar.
Ben de zombilerden kaçıyorum.
Siz de bir video çekmek istiyorsanız ilk önce Minecraft'ı indireceksiniz. Ondan sonra Play Store'den ama Minecraft'ı Google'dan indireceksiniz arkadaşlar.
Vur.
Sonra Mobizen'i indireceksiniz Play Store'dan.
Vur.
Evet.
Hadi gel.
Arkadaşlar bizden bu kadarlık. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz. Hadi bye.
Oley.